Şimdi bugün Türkiye'nin güneyinde ne oluyor? Bu güney Cumhuriyet döneminde doğru tespit edildi. Yani kaptırdığımız Antiokya'yı Fransa'dan geri aldık. Çünkü oradaki tek askeri kuvvettik, öbürlerinde yoktu. Ve tek mazi olan bürokratik kuvvettik ve Almanya tehlikesine karşı Fransa'nın yanındaydık. Böyle bir diplomasi takip ettik, bırakıldı bize, girdik. Dolayısıyla Akdeniz'le Suriye'nin kuzeyinin, yani Halep vilayetinin, bizim Halep vilayetinin ilgisini koparmış olduk. Halep biliyorsunuz Antakya'dan girdiğiniz takdirde 15-20 dakikadır. Yani Antakya tarafından girersen arabayla 15-20 dakika. Yani nereden gelip nereye gittiğini fark etmezsin gaza basınca. Kuzey tarafı 45 dakika 1 saat meşrebine göre. Yani o öyle bir yer. Burayı kontrol etme durumu söz konusudur. Şimdi hiçbir şekilde Akdeniz milleti olmamış Kürtleri oraya indirirlerse orada hır çıkar. Bu sırf Türkiye'yi değil herkesi rahatsız eder. Çünkü Suriye'nin o kısmı Akdeniz'e çıkış onların yeri değil. Yani herkes her yerde olmaz. Hiçbir zaman İsviçreliler Adriyatik kıyısına inmezler. Öyle bir şeye de şey yapılmaz. Kimse müsaade de etmez, olmaz. Size şimdi verdiğim misal, Birinci Harp'ten evvelki kocaman Avusturya Macaristan İmparatorluğu ancak şöyle bir kuyruk gibi bir şeyle iki limanla Adriyatik'e inmiş. Onu da bırakmadılar. Yani er veya geç çıkacak elinden. Çünkü Avusturya Macaristan Orta Avrupa kara devletidir. Nehirde gemi yüzdürtürler. Hiçbir zaman onu Akdeniz'e çıkartmazlar. Ne zaman Akdeniz'e çıktı bu herifler? Bilin bakalım. Avusturya ne zaman Akdeniz'e çıktı? Bilen var mı? Bizim tarihle çok ilgili bu. Efendim? Efendim? Evet, aferin. Yani bunu bilerek söylüyorsan hele daha da aferin. Çünkü bu biliyorsun burası kimin kontrolündedir bu bölgeler? Evet, Kuzey Adriyatik kimin kontrolündedir? Aferin, Venedik. Yani tamam, Respublica Serenissima denir değil mi? Çünkü Akdeniz ve Adriyatik'in İmparatorluğu Venedik Cumhuriyeti'dir. Cumhuriyettir. Hayır, Napoli bu taraf. Napoli krallıktır. Sicilya ile birlikte Sicilya değil, iki Sicilyalar Krallığı denir. Onu bir ara İspanya işgal etti burayı başka.
Biz eğer çıksaydık İtalya'ya bizim elimize geçecekti tabii. Ona şüphe yok. Çünkü denizleri tutmak isterse. Fakat Venedik Venedik olalı orayı bırakmadı. Yani orası çok önemli. Dubrovnik onların bir nevi ilk önce bizim, sonra onların kontrolünde müstakil bir deniz cumhuriyeti aşağıda. Üst tarafta bütün o şehirler gezerseniz göreceksiniz. Hepsi Venedik'in. Avusturya orada iki parça aldı hayatında ancak. O da Venedik Cumhuriyeti ortadan kalktıktan sonra tutunabildi. Trieste dediğin gibi 17. asrın başlarındadır. Ve bu tabii Avusturya için önemli. İyi bir liman şehri de değil. Fakat bu kadar askeri olarak çok kullanıldı. Ve birinci harpten sonra limanların, harpten önce limanın birisi Rijeka'yı Macar donanması kullanıyor. Bitişik ya bunlar, Trieste'yi öbürü kullanıyor. Avusturya, Pula müşterek. Şimdi Horthy'nin amiralliği var. Amiral Horthy var ya, onun donanması birkaç gemisi orada. Şimdi birinci harpten sonra bitince bu işler, küçücük Macaristan'da komünistler ele geçirdiler. Bu şimdi komünizme karşı yürüdü, 20 bin jandarmayla dağıttı. O tamam. Geldi oturdu, kral naibi ilan etti kendini. Kral yok ortada. Habsburgları da istemiyor. Krallık ama Macaristan'ın adı. Olmayan kralın yerine naip. Tıpkı bir başka model var mı dünyada? Var. Hangisi? Ha? Kösem Sultan naibe gibi ama öyle değil. Hayır, ikisi de naibe değil. Olmayan bir kralın adına birisi kral naipliği yapıyor. Franco, General Franco. General Franco yani adıyla böyle kral naibi, sonra yerine kralın yeğenlerinden birini yetiştirdi, oturttu. Öbürünü de hep yedekte tutuyor ama. Mesela bu istediği prensesle evlenmezse yeğenin sırada diyor halk isterine. Yani bu önemli. Bu böyle bir nizamdır. Oradan takip ediyor. Böyle bir durum var. Şimdi buna herkes diyor ki Horthy'ye donanmasız amiral, kralsız naip. İki şey. Ama bu bir yapı. Demek ki denize herkes çıkamıyor. Çünkü Avusturya kullanamadı. Nitekim birinci harpte bize iki tane denizaltı yollayacaklar, yollayamadılar. İtalya ağzını kapatıveriyor Adriyatik'in. Bu tarafta da zaten şey olmuyor. Yapamıyor. Bu önemlidir. Bizim için böyle bir şey söz konusu olmadı hiçbir zaman. Fakat şöyle bir durum var. Boğazlar tabii Rusya için en büyük problemdi. Ve size söylüyorum, son olarak bir kitap çıktı.
Çar'ın admiral yaveri olan, onun hatıratını okuyorum. Ya o Baltık'ta bütün sene gemileri tamir ediyorlar, boyuyorlar, mobilyaya kadar değiştiriyorlar, koşuyorlar. Hepsi 3-4 ay suda durmak için. Şeyden çıkıyorlar, filo. İşte bu Çar gelip selamlıyor donanmayı. Askerler urra diyorlar. Hepsi bu. Bir daha geri çekiliyorlar. Eylül'den itibaren bir daha donuyor orası çünkü. Donak bir deniz ve kullanamadılar zaten biliyorsunuz. İngiltere olmasa Almanlar oraya girerdi. İngiltere işi önledi Birinci Harp'te. Ve kuzey daha beter, Vladivostok. Onun için bu Karadeniz filosunu aktif hale getirmesi lazım bu memleketin. Ve bu sınırlar fevkalade önemlidir. Bu sınır güvenliği meselesinin bazı ahvalde sonu gelmez. Yani buraya alırsın güvenlik altına, öbürü çıkar. Ama bunu nasıl kestireceksiniz? İşte bu bir strateji meselesidir. Bir akıl meselesidir. Bir diplomasi meselesidir. Onun için harp tarihinde çok önemli bir şeydir. Diplomatik zaferiniz ve diplomatik maharetiniz olmadan ordularınızla çok fazla istediğinizi yerine getiremezsiniz ve harcarsınız. Çok yazık bir şey. Çünkü en pahalı şeydir, en değerli şeydir. Diplomasinizin çok kuvvetli olması lazım. O diplomatlar bazı şeyleri durdurmakta, geliştirmekte size yol gösterirler. Ancak onun çareleri tükendiği zaman zaten harbe başvurulur. Bu en meşhur doktrinlerden biridir. Dış ilişkilerde ve diplomasi tarihinde. Bunları size uzun uzun anlatmak isterim. Fakat üzerinde durulacak bir şey var. O da şudur. Bazı ülkelerin artık sınırlarının savaşla alakası yoktur. Mesela İran'la Türkiye tükenmiş bunların ilişkileri. Yani savaş sınırları tespit edilmiş. O savaş sınırlarının üzerinden bunlar aşağı yukarı 16. asırdan beri çarpışıyorlar. Bağdat bir İran'a geçiyor, bir bize geçiyor. Bugün bu sınırlar tükenmiştir. Ama bu demek değildir ki İran'ın sınırları kendisi için kapalı. Öyle bir şey yok. Bunu söylüyorsa da inanmak doğru olmaz. Yani ne yapacak ki? Şimdi İran'ın kendi denize çıkacağı yer Basra Körfezi var. Basra Körfezi'nin ağzı bugün için emniyette. Yarın ne olur? Sonra o sahili istediği gibi şenlendirmesi mümkün değil. Halbuki önemli bir petrol şeyini oralardan terk etmek zorunda.
Akdeniz'e ise çıkması hiç mümkün değil bugünkü haliyle. Dolayısıyla bütün buraları bir şekilde garanti altına alması lazım. Çünkü büyük bir devlet, kalabalık bir memleket. Üstelik şunu da açıkça itiraf etmemiz gerekir. Bütün Orta Doğu'da Türkiye ile birlikte üretim kapasitesi en yüksek olanı. Yani bir nüfus var. O nüfus ne olursa olsun eğitimli ve o nüfus ne olursa olsun produktif olacak durumda. Bugün için değil ama olacak durumda. Şu ana kadar Orta Doğu devletlerinin içinde bu coğrafyada en üretimi yüksek, üretken kapasiteli, produktif kapasitesi olan memleket hiç şüphesiz ki Türkiye. Ama bu bizim tek olduğumuz, rakipsiz olduğumuz anlamına gelmiyor. Dolayısıyla bu İran dediğimiz memleketin de kendine göre özlemleri ve kendine göre çıkış noktaları olduğunu hesaba katmamız gerekir.